Seni niye içeri aldılar yeğenim?
Ee, hangimiz efendim? Beni mi? Arkadaşım?
Seni.
Beni mi? Ee, beni şeyden aldılar. E, nasıl diyeyim? Böyle doğruları konuştum da ben kendim. Böyle hani yanlışları konuşmaktan da çok hoşlanmam o şekil. Yanlış iyi bir şey değil yani. Hani söyledin mi doğruyu söyleyeceksin sonuçta. Hani yanlış neymiş ki? Yanlış ne ya? Hani yanlış denen kelime bizim kitabımızda yok yani, anlatabiliyor muyum? Ya benim biraz sesim fazla çıkıyor biliyor musun? Yani kendimi tutamıyorum, anlatabiliyor muyum? Yeri geliyor öyle adamın karşısına böyle çat çat yapıştırıyorum doğruları. Neden? Çünkü yanlış delikanlıya yakışan bir tavır değil. Delikanlıyı bozan bir hareket. Çünkü bak ikimiz seninle buradayız değil mi? Ben şimdi sana burada yanlışları konuşacağım. Ne anlayacağım benden? Benden ne anlayacaksın? Abi. İşte geçen gün oldu mesela. İniyorum, geldi yanıma. Dedim kime kime yanlış yapıyorsun dedim, bu hareketin doğru. Ben buna bir yapıştırıyorum. Ama nasıl biliyor? Kan geldi ya. Burnundan kan geldi adamın ya. Bugüne kadar kimsenin önünde eğilmemişiz. Bundan sonra da eğilmeyiz aga biz.
Allah razı olsun senden paşam. Ne muradın varsa ver. Böyle bir şey yaparsam, bu kendini bilmezlik, şuursuzluğu bir de yaparsam İnşallah düşerim, dişlerim asfalt babasına çarpar. Kırarım dişlerimi.
Mecnun, Mecnun, Mecnun.
Allah kahretsin beni.
Abartma da o şekil.
Ha, çok mu abarttım ya?
İyi.
Yalvarmalara dayanamadım. Ay, bıraksan ayakkabılarını yalayacağım adamın ya.
Sen gelmeden ben yaladım onu.
Ne yaptın?